Merhaba sevgili arkadaşlar, Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi değişik değişik bir sürü oyuncağımız var. Oyuncaklarımızı tanıyalım mı hep beraber? Bir tane yeni bir bebe aldık. Aramıza bebemiz katılıyor. Bir tane Garfield'ımız var. Haylaz, yaramaz, obur, tembel kedimiz.
Ama kim konuştu ki böyle?
Bir tane Barbie serisinden bir erkek arkadaşımız var. Bir tane STELFY doktorumuz var. Doktor malzemeleri ve iki bebeğiyle birlikte. Ve bir tane de yazar kasamız var. Şimdi bunları açmaya başlayacağız. Acaba hangisinden başlasak? Hangisinden başlayalım?
Bebe de başlayalım.
Bebeden mi başlayalım? Tamam.
Bebe de başlayalım.
İlk önce bebeden başlıyoruz. Sevgili bebemiz. Bebenin elbisesi ne renk?
Pembe.
Pembe. Ayakkabıları ne renk?
Pembe.
Evet. Ayakkabıların üzerinde ne var?
Kurdele.
Evet. Kurdelesi var. Başında ne var?
Kurdele.
Kurdelesi var. Peki gözleri ne renk?
Siyah.
Evet. Gözleri de siyah renk. Çok tatlı kulakları da var burada.
Ve pepee.
Peki kullanıma hazır hale getirelim. Hadi keselim buradan etiketini. Aferin sana. Etiketini kestik. Evet, bebeğimiz şurada bizi beklesin. Şimdi sıra geldi Garfield'ımıza. Garfield bir arkadaşına doğum gününe gidiyor. Elinde bir etiketi var. Happy birthday. Mutlu yıllar demek. Etiketin üzerinde 3 tane balon var. Peki bu balonumuz ne renk?
Lacivert.
Evet, bu balonumuz ne renk?
Kırmızı.
Bu balon sarı.
Sarı.
Evet, peki buralarda ne?
Bu da aynısı.
Evet, ayaklarının aynısı. Peki buralarda neler var?
Yıldızlar.
Yıldızlar var. Evet, arkadaşına gittiği için elinde de bir tane hediyesi var Garfield'ın. Kocaman gözleri var, görüyorsunuz.
Hayır, kocaman dönse yok. Bak şu kadarcık var.
Arkasında da gördüğünüz gibi kedi olduğu için çizgileri var. Çok güzel bir kuyruğu var. Garfield, seni seviyoruz. Sevimli gülüşünü de çok seviyoruz. Garfield'ın da etiketini keselim. Onu da kullanıma hazır hale getirelim. Evet. Onun da etiketini kestik. Garfield da burada bizi beklesin.
Hangisini açalım?
Bebeğimiz de burada bizi beklesin.
Hangisini açalım?
Hangisini açalım?
Yazar kasları.
Peki yazar kasayı açalım.
Bana getir.
Yazar kasamızı açıyoruz. Evet, yazar kasamızın kapağını açtık. Bakalım içerisinden neler çıkacak.
Bu.
Evet, yazar kasamızı çıkartıyoruz.
Şimdi parçalarını yapacağız. Ne çok şey çıktı be. Koyuyoruz galiba şuraya.
Evet, bakalım yazar kasamızın ilk önce bir tane zemini çıktı. Bu zeminin üzerine şu etiket okutma aparatını şuraya koyacağız. Arkadaşlar, nasıl yapacağımız burada kutunun üzerinde zaten bize belirtiliyor. Kutuyu karşımıza alarak aslında nasıl yapacağımızı öğrenebiliriz. Evet, aynen resimde olduğu gibi kasanın rakamların olduğu yeri buraya takıyoruz.
Ama
Evet, taktık.
bu da yere takıyoruz.
Etiket okutma aparatını buraya takıyoruz. Daha sonra bunların stickerlarını yapıştıracağız. Şu hesap makinesini ortadaki yere montalıyoruz. Evet, bir tane telefon ahizesi. Sepetimizi aynı resimdeki gibi şöyle kenara koyuyoruz. Çünkü sepetimizdeki alışverişlerimizi buradan geçireceğiz. Şurada bir tane çekmece aparatımız var. Çekmece aparatımızı altına montalıyoruz. Evet, çekmece aparatımızı içerisine montaladık. Şu sepetimizin tutma aparatı. Bunu da yerine takıyoruz.
Bir dişi var.
Evet. Muzumuzu içine koyalım mı? Ne dersin? Evet, muzumuzu sepetimize koyuyoruz. Şu tartı aletimizi kasamızın kenarında yuvaları var. Buraya yerleştiriyoruz. Evet, onu da yerleştirdik. Burada bir tane yine ketçap aldık. Onu sepetimize koyuyoruz.
Burada da var yapıştırmalar.
Bir tane çikolatalı kurabiye kutumuz var. Bunu katlıyoruz.
İyi, ben çıkartıyorum.
Bunu da alışveriş sepetimize ekliyoruz. Bir tane sabah kahvaltısında yediğimiz konfleks, yani kahvaltılık gevrek kutumuz var.
Ve bunu da sepetimize koyuyoruz. Şimdi sırada paralarımız var. Paralarımız zaten ayarlanmış bir şekilde bunları çıkartıyoruz. Çekmeceyi açalım mı?
Açayım.
Hadi aç çekmeceyi. Evet, çekmecemizin içerisine paralarımızı koyuyoruz. 10 kuruşumuz, 1 liramız, 5 kuruşumuz, yine 1 liramız, 5 kuruşumuz ve 10 kuruşumuz. Demir paralarımızdan sonra sıra geldi kredi kartımıza. Kartımızı da çıkartıyoruz. Şöyle kartımızı okutmak için. Şimdilik kasamıza koyuyoruz. Oo, zenginiz. 100 TL, 5 TL, 1 TL, 10 TL ve 25 TL. Gerçi biz TL diyoruz ama bizim ülkemizde TL kullanıldığı için. Üzerinde TL yazmıyor aslında.
Ama yırtma sakın. Bu gerçek.
Evet, 100 TL'mizi yerine koyalım. Çıkartmayı başardık.
Yırtma.
Tamam, yırtmadan dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Biraz zor oluyor gerçi.
Hadi yarış.
5 TL'miz. Kasaya atalım lütfen. 10 TL'miz. Buyurun hanımefendi.
Su çıkıyor değil mi?
Evet, zor çıkıyor gerçekten de. Evet, son olarak 25 TL'miz. Şimdi sırada stickerlarımız var. Bakalım stickerlarımızı nereye yapıştıracağız?
Şuraya yapıştıracağız.
Şu sticker'ı telefonun üzerine yapıştırıyoruz. Evet, bunu telefonumuza yapıştırdık. Tartı aletimizin sticker'ını yapıştırıyoruz. Evet. Evet, yapıştırdık. Kasamızın ekran görüntüsü sence hangisi?
Şurayı ikisi.
Evet, kasamızın ekran görüntüsünü yapıştırıyoruz. Sticker'ını çıkartalım. Evet, kasamızın ekran görüntüsünü yapıştırdık. Şimdi kasamızın şu büyük olan sticker'ını yapıştırıyoruz.
Ne kadar da kocamanmış.
Evet, kasamızın ekran görüntüsünü şuraya yapıştırıyoruz. Evet, kasamız ortaya çıkmaya başladı. Çekmecemizi de kapatalım. Kartımızı içine koyalım. Etiket okuyucunun sticker'ını yapıştıralım.
Nerede?
Şu. Evet, etiket okuyucumuzun da sticker'ını yapıştırdık. Sepetimizin altı içinde bir tane sticker'ımız var. O da şurada yine en büyük olan sticker'ımız. Onu da çıkartıyoruz. Ketçap, diş macunu, süt, çikolatalı kek, cips, çikolata. Bunların da resimleri var üzerinde. Onu da yapıştırıyoruz. Bir tane şurada çekmecemizin sticker'ı var. Onu yapıştırıyoruz. Evet, şu çekmecemizin sticker'ını yapıştırıyoruz. Evet, çekmecemizin de sticker'ını yapıştırdık. Sepetimizi tekrar yerine koyuyoruz. Evet, yazar kasamız karşınızda. Nasıl? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bir alışveriş yapalım. Aldığımız şu muzu şurada ilk önce tartalım. Tarttıktan sonra etiketini okutalım. Evet. Ve ben şöyle parasını ödeyeyim kartla.
Ben de paraya.
Peki sen parasını ver, ben kartla ödeyeyim o zaman. Evet, muzumuzu sepetimize alabiliriz. Afiyet olsun bize.
Alışverişimizi hep beraber yaparım.
Olur bebeciğim, bundan sonra alışverişlerimizi hep beraber yaparız. Seninle birlikte olduğumuz için çok mutlu olduk. İyi alışverişler. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.